Şşş, gençler sessiz olun. Sessiz olun. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şaka yapacağız arkadaşımıza. Bakalım tepkisi ne olacak. Çıkar aleti çıkar. Aleti çıkar. Cin işkencesinden daha kötü bir şey bu. Cin işkencesinden daha kötü bir şey bu.
Ben hemen
Çabuk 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 tak tak. Bu alet bir inanılmaz bir şey. Ahmet altına sıçmazsa ben diyeyim bak. Hadi beyler hadi. Aletleri getir, aletleri getir. Bu insanı siker siker. Al lan al. Al lan.
Kırmızı yatak, kırmızı.
Şaka nasıl yapılıyor görsün. Ses olun lan, çok ses çıkarıyorsunuz. Tak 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 tak. Bekle, verme verme verme. Yavaş tak, yavaş tak. Şimdi ana ebeğin amını göreceksin Ahmet. Tak tak. Yavaş tak. Oğlum uykusu ağır değil mi?
Aynen ağır ağır.
Uykusu ağır arkadaşlar. Yavaş bekle, bekle, hemen verme. Hemen verme. Hemen verme. Bekle. Arkadaşlar şu an inanılmaz bir şey olacak. Yavaş ver. Birden ver. Birden ver.
Birden olmaz abi ya. Sekize ver, sekize.
Siktir et, birden ver de hevesini amına görsün.
Oğlum lan, oğlum bu ne lan?
<laughs>
Oğlum. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne?
Allah seni. Şaka nasıl yapılıyormuş ha? Şaka nasıl yapılıyormuş?
Oğlum bu ne lan?
<laughs>
Belki geri de.